Bir ay sonra geldik, numaramı kim verdiyse kadın tam 2 ay boyunca benimle ilgilendi hakikaten.
Sanki dünyamız yıkıldı. Ciğerdir. Yani şeyle tarif olmaz. Dünyamız o zaman yıkıldı zaten. Çocukların üstünden duruyorum. Okumak için, bir yerlere getirmek için elimde ne gelirse yaparım. Yanımı canımı isterseler gene veririm. Yeter ki onları bir yerlere getirmem için bütün çabalarımı sarf ediyorum. Elimden ne geliyorsa yaparım. Duygu anlatılmaz. O ancak o acıyı bilen bilir. Yani yaşayan bilir daha doğrusu. Çok zor. Allah kimsenin başına getirmezsin. Gerçekten gözlerim doluyor. Allah onu rahmet eylesin. Canı gönülde ondan razıydım. Allah da kendilerden razı olsun. Gerçekten acıydı. Acı büyüktü. Ne yapalım? Allah'ın takdiridir. Allah'ımıza sığınıyoruz.
Dershanede bugün 18 tane soru çözdüm paragraftan. 12 doğru, 6 yanlışım var ama gitgide iyi gidiyor.
Cenazesi geç çıktı. Oğlum 2 gün önce çıktı. Gelinim 3 gün içindeydi. Burada çadırda yaşadık. Yani epey yani kötü olduk. Ama işte görmedim, oğlumu götürdüler, gömdüler. Torunlarımı görmedim, gelinimi görmedim. İşte o acıyı yaşıyoruz da. Oğlumun emanetleri de sahip çıkıyorum işte. Bizim emanetimiz. Biz bakarız inşallah Allah'ın izniyle.
Enkazda kaldım. Siteler Mahallesi'nde 4 katlı bir binada yaşıyordum. Depremde anne baba iki kız kardeşimi kaybettim. Kendim ve bir kardeşimle beraber enkazdan çıktık. Çok zor günlerde. Allah bir daha göstermesin inşallah.
Anneme duyduğum özlemi kimseye tarif edemem. Çünkü annesizlik gerçekten çok zor. Özellikle böyle bazılarını annesiyle mutlu görmek benim yüreğimi yakıyor. Sürekli annemi özlüyorum. Her akşam onun yanında onunla sohbet etmeyi, ona derdimi anlatmayı, ona sarılmayı, ona koklamayı çok özlüyorum. Mesela başkasını annesiyle mutlu görmek insanı öyle bir yakıyor ki anlatılmaz yaşanır diyorlar.